Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Vestel Beyaz Eşya hissesini teknik yönden inceleyeceğiz. İndikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri. Bu tarz videolardan erkenden haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilinizi açın arkadaşlar. Şimdi hissemizin analizine hızlı bir şekilde geçelim. Vestel Beyaz esasında arkadaşlar dün Fibonacci'ye göre sekiz kırk beş olan şu kırmızı çizgi direnç seviyesini yukarı kırdı arkadaşlar. Şu anda hissenin fiyatı sekiz altmış bir. Bugün de hisse yüzde sıfır nokta yedi yükselişte arkadaşlar. Hızlıca indikatörlerin son durumuna bakalım arkadaşlar. WaveTrend, S M I ve Fisher dönüşümü osilatörünü açalım. Günlük grafikte şu aşamada WaveTrend'in yani tepelerde olduğu görülüyor arkadaşlar ama hala olumlu. S M I de şu aşamada olumlu. Fisher dönüşümü osilatörü de şu aşamada olumlu arkadaşlar. Bu üç indikatörün olumlu sinyal verdiği tam bölge şurası sekiz on üç bantları. Bu üç indikatör şu aşamada olumlu ama, ama değer olarak üçü de tepelerde diyebilirim arkadaşlar. Bu üç indikatöre dört saatlik grafikte bakalım. dört saatlik grafikte de şu aşamada mesela Fisher, e, mavi turuncuyu aşağı yönlü kesmiş durumda. Yani Fisher şu aşamada dört saatte olumsuz. S M I şu aşamada, S M I ve WaveTrend şu aşamada dört saatlik grafikte olumlu gözüküyor arkadaşlar. Bollinger bandına bakalım. Şu aşamada şurası çok güzel bir alım yeriymiş arkadaşlar. yedi sıfır yedi görüyor musunuz? Fiyat grafiğimiz bandın üzerine attığı nokta. Mesela burada diğer indikatörlere bakalım. S M I'ye bakalım. WaveTrend'e bakalım. Bakın görüyor musunuz? Aynı bölgede S M I de al sinyali veriyor. WaveTrend de al sinyali veriyor. İşte bu yüzden kanala abone olun arkadaşlar. Bildirim zilinizi açın. Bundan sonraki süreçte bu noktaları en azından kaçırmazsınız arkadaşlar. Bildirim zilinizi de açın arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte indikatörlerin şöyle olumlu sinyal verdiği dip seviyeleri en azından kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Şimdi diğer indikatörlere bakalım. Para akışı endeksine bakalım. R S I'ye bakalım. Bir de A D X'e bakalım. Şu aşamada A D X'te yön yukarı arkadaşlar. Yani A D X otuz dokuzlara kadar gelmiş. Yani A D X'in bu değerde olması hissede sert hareketler olabilir anlamını taşıyor arkadaşlar. Zaten hisse şöyle baktığımızda dört Nisan'dan itibaren günümüze kadar ne kadar yükselmiş? yüzde dokuzluk bir yükselme yapmış arkadaşlar. Şu aşamada dediğim gibi A D X'te böyle kritik seviyelerde, R S I çok kritik seviyede seksenlere gelmiş arkadaşlar. Normalde görüyor musunuz? Şurada R S I diplerdeymiş. O zaman hissemiz altı kırklara kadar düşmüş arkadaşlar. Yani indikatörleri biraz da diplerde değerlendirmek daha sağlıklı, daha risksiz işlem yapmış olursunuz arkadaşlar. Şu anda dediğim gibi R S I'nin yönü hala yukarı ama kritik seviyelerde. M F I'de mesela para akışı endeksi şu aşamada yatay gidiyor. M F I şurada yirmi dört Mart'ta da normalde bu seviyelerde o zaman hissemizin fiyatı yedi seksen ikiymiş. Şu anda hissemiz sekiz altmışlara gelmiş. Yani M F I'da ciddi bir para girişi gözükmemesine rağmen hissede bayağı bir yükselme olmuş. Bundan dolayı bir dikkat edilmesi gerekir diye düşünüyorum arkadaşlar. M A C D'ye bakalım. Bir de Median'a bakalım. M A C D ve Median şu aşamada günlük grafikte hala olumlu gözüküyor arkadaşlar. Bir de dört saatlik grafiğe bakalım. dört saatlik grafikte de hem M A C D'nin hem Median'ın şu aşamada olumlu olduğu görülüyor arkadaşlar. Bir de D M I'ye bakalım. D M I de şu bölgede mavi turuncu yukarı kesmişti. Güzel bir al sinyaliydi. O zaman hissemizin fiyatı yedi yirmi yedi idi. Yani D M I de şu aşamada hala olumlu gözüküyor arkadaşlar. Bir de stokastik R S I'ye bakalım. Stokastik R S I'nin üzerine üstel hareketli ortalamayı da atalım. Bir de hissemizin fiyat grafiğinin üzerine üstel hareketli ortalamayı atalım. O şekilde bakalım arkadaşlar. Şimdi şu mavi çizgi bizim üstel hareketli ortalamamız. Normalde güzel al sinyalini şöyle fiyat grafiğimiz üstel hareketli ortalama yukarı kestiği noktada vermişti. Hatta şuralar bile baz alsanız zaten hissemiz o zamandan itibaren ne kadar çıkmış? yüzde yirmi üç primlenmiş arkadaşlar. Şu aşamada stokastik R S I'da günlük grafikte hala olumlu gözüküyor ama çok kritik seviyelerde arkadaşlar. <coughs> Biraz tepelerde. dört saatlik grafikte baktığımızda ise stokastik R S I'nin olumsuza dönmek üzere olduğu görülüyor arkadaşlar. VESBE ile ilgili bir de yabancı oranlarına bakalım. Şu aşamada hissede yabancı oranı yüzde altı. Nisan'ın başı itibariyle yabancı oranı yüzde beş nokta seksen sekizmiş arkadaşlar. bir Mart itibariyle yabancı oranı yüzde altı nokta doksan dokuzmuş. Bu tarz incelememi istediğiniz herhangi bir hisse olursa videonun yorumlar kısmında muhakkak belirtin arkadaşlar. Vestel beyaz eşya ile ilgili indikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.